Merhaba sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar. Kasım ayı için aylık kahve falı içtim, sizin için kapattım ve kapatırken hayatınızın bundan sonra kalan kısmının kolaylık, neşe, bolluk, bereket, huzur, mutluluk ve zenginlik içinde akmasına ve de dileklerinizin gerçekleşmesine niyet ederek kapattım. Siz de fincana odaklanın, dileklerinizi dileyin ve neyse haliniz çıksın falınızda diyerek fincanı açmak istiyorum. Şansınız bol olsun, umut dolu bir insana dönüşün, dilekleriniz su gibi aksın. Evet, size de şöyle bir gösterdikten sonra yorumlamaya başlayalım. Bakalım Kasım ayı için kahve telveleri neler söyleyecek sevgili Başaklar. Hiç beklemediğiniz anda, hiç beklemediğiniz yerden yüklü bir miktar para geliyor. Yani yüklü dediğim işte bir piyango tutup o kadar çok yüklü değil. Yani size göre bir işinizi halledecek kadar toplu bir para diyebilirim. Fazla da abartmayalım yani yüklü miktar derken, keşke gelse tabii. Duygusal anlamda kendinizi ifade etmek istediğiniz bir dönemdesiniz. Eğer mesleğiniz güzel sanatlarla ve insan ilişkileriyle alakalıysa yakın zamanda güzel sürprizler sizi bekliyor. İlişkisi olmayan başaklar için romantik dönem yaklaşmak üzere. Kalbinizin sesine kulak verin. İster acı olsun, ister tatlı olsun, sizi etkileyen duyguları açığa vurun. Bırakın ilerlediğiniz yolda sezgileriniz size ışık tutsun sevgili başaklar. Bazılarınız için sağlık problemleriyle uğraşmak zorunda kalacağınız bir dönem olabilir. Bu zorunlu bir dinlenmeye ihtiyacınız olduğunu anlatır. Bazılarınız için ise hayatında bazı şeylerin ilerlemediğini, gücünüzün direnmek yüzünden tükendiğini ve riske girmemek için de bir mola verdiğinizi anlatıyor buradaki figür. Zihinsel yorgunluğunuz çok fazla olabilir belki. Yani yolunuza nasıl devam edeceğinizi bilmiyor olabilirsiniz. Bunları, sorunları yani bir kenara bırakın ve kendinize daha fazla zaman ayırın, itina gösterin. Hatta kendinizin üstüne titremeniz gereken bir dönemdesiniz. Meditasyon yapabilirsiniz, hobilerinizle uğraşabilirsiniz. Merak etmeyin, çok kısa bir sürede tekrar eski güveninizi, eski durumunuzu kazanacaksınız. Şurada bir mektup zarf biçiminde görüyorum. Artık mektup kalmadı ama bu müjdeli bir haber geleceğini gösterir size yakın bir zamanda.
Güzel haberler alacaksınız. Evet, bir yılan görüyorum ama yılan her zaman kötü anlamda değildir. Şifa anlamına da gelir. Panik yapmayın. Sadece düşmanlarınız var demek istiyor. Düşman derken genelde sizi kıskanan, size imrenen insanlar anlamına geliyor. Bunlara karşı da dikkatli olun sevgili Başaklar ve yükselen Başaklar. Artık ideal olan, olması gereken hayatınızı kurmaya başlıyorsunuz Kasım ayında. Mücadele ettiğiniz alanlardaki yersiz inadınızı bırakıp takıntılardan, evhamlardan sıyrılmaya çalışmalısınız. Evet, zor dönem, zorluklarla karşılaşacak olursanız sabırlı olmanız gerekiyor. Sabrınızın sınanacağı bir dönemdesiniz. Hayat size seçenekler sunmaya devam edecek. Onları olgunluk ve mümkün olan en yüksek bilgelikle karşılamanızı bekleyecektir. Yani yeteneklerinizin ve kendi değerinizin farkında olacaksınız. Kazançlarınız yükselecek. Ancak iyi olmanızın ön koşulu da olgunlaşıp bilgeleşmeniz. Yani ilişkinizdeki doğruları, yanlışları görebilirsiniz. Sorumluluğunuzu üstlendiğiniz bir ilişkiyi yönetebilecek güçte olmalısınız. Eviniz, aile ve yuvanız, yaşam düzeniniz, alışkanlıklarınızla mükemmelliyet arayışında olabilirsiniz. Aşırı arayışlarınıza da sınır koyun. Kimi başaklar için yolun sonu, kimi başaklar için de başlangıcı olduğu ilginç bir dönemden geçiyorsunuz. Tabii bu sizin elinizde bazı bitişler olacaktır mutlaka. Ama yerine çok daha yeni başlangıçlar, daha güzelleri gelecektir mutlaka. Şimdi başkalarının hayatını düzene sokmaya çalışmaktan kendinizi ihmal ettiğinizi görüyorum. Birileri için bir şeyler yapmaya çalışırken kendini ihmal ediyorsun sevgili Başak. Ama artık bu döngü bitecek ve önceliğini kendine ayırmaya başlayacaksın. Birileri sana karşı egolu olduğunu, hatta havalandığını söyleyebilir. Ancak bu durumun iç yüzüne bakıldığında da bu durum seni daha <laughs> mutlu edebilir. Uzun zamandır ilgi beklediğin ama hiçbir ilgi göstermeyen insanlar sana karşı şaşırtan bir yakınlıkta bulunabilirler, yakınlaşmada bulunabilirler. 3 vakte kadar hanene gelecek olan güzel bir haber var. Sanki uzun süredir beklediğin ama sonuca ulaşılmamış bir şeyin sonucu olacak bu. Sabrının mükafatını görmeye başlayacaksın, hazır olmalısın. Bir erkeğin sana karşı yalan söylediğini ya da bir konuyu olduğundan farklı anlattığını düşünüyor olabilirsin. Şimdi tabağımıza bakalım. Tabak süzülüp şekiller belirginleşinceye kadar size küçük bir hatırlatma. Abone olursanız bana küçük bir destek vermiş olursunuz. Şimdiden abone olanlara çok teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için de ayrıca izleyenlere teşekkür ediyorum. Evet, şekillerimiz oluşmaya başladı. Tabak içinde bir dilek tutabilirsiniz. Tabak içinde dilek tutun lütfen hemen.
Evet, görüyor musunuz şekli? Acayip yaratığa benziyor sanki. Evet, iki dilek geçirmişsiniz aklınızdan. İlk tuttuğunuz hemen oluyor. Akış güzel oldu. Sonu sevinçli haber. İkinci tuttuğunuz yarı yolda kaldı. Biraz geç ilerleyecek. Gerçekleşmesi için zamana ihtiyacı var. Evet, Kasım ayında sizleri neler bekliyor? Tabakta gördüğüm kadarıyla hayal ettiğiniz bir şeye adım atıyorsunuz. Evet, tartışmalı ortamlardan uzak durmalısınız. Burada sinirli insanlar görüyorum. Farklı amaç peşinde olan biri var sizin peşinizde. Bundan uzaklaşmanız gerekiyor. Artık bu kişinin gerçek yüzünü görüyorsunuz. Bakın alttaki şekil korkunç bir adam suratı gibi ya da bir yaratık suratına benzedi. Merak etmeyin, korktuğunuz o şeyden ya da insandan uzaklaşıyorsunuz, kurtuluyorsunuz. Kadersel bir karşılaşma yaşayacaksınız. Üç vakitte sanki bir şeye kavuşacaksınız. Bir engel varsa ortadan kalkıyor. Parasal konularda yeni planlar yapıyorsunuz. Ehliyet veya araba konusunda bir olay yaşayabilirsiniz. Dikkatli olun. Yüzünüze gülüp arkanızdan iş çeviren ikiyüzlüler var ama onları keşfediyorsunuz. Fincanda da çıktı bu maalesef. Özel hayatınızla ilgili pek sırlar vermeyin. Aleyhinize kullanılabilir. Bazılarınızın kıskançlığından rahatsız olup araya mesafe koyuyorsunuz. Ruhsal ve fiziksel sağlığınıza her zamankinden daha çok önem göstermelisiniz bu ay sevgili Başaklar. Geleceğinizi etkileyen önemli bir radikal kararlar alabilirsiniz. Paralar konusunda bakıyorum şans ve fırsatlar var. Evet, aşk, evlilik gibi kalbinizi heyecanlandıran gelişmeler de yaşayabilirsiniz. Kariyer yolculuğunuzda da yeni bir yöne adım atabilirsiniz. Olgun davranacağınız bir zaman. Evet, şimdi parmak falı bakalım. Daha fazla bir şey göremedim. Aklınıza gelen konu ya da soruyu birden 3'e kadar bir sayı tutup sorabilirsiniz. Bakalım şansınıza ne çıkacak veya 3 içinde ayrı konu hakkında soru sorabilirsiniz ya da dilek tutabilirsiniz. Evet, üçüncüyü de yaptım. Size de şöyle bir yakından göstererek bir numarayı tutanlarla başlamak istiyorum. Dileğiniz size bir haberle, bir mesajla gelebilir. Sorunuzun cevabı evet. 2 numarayı tutanlar, dileğinizin önüne şans ve fırsat çıkıyor. Neye, kime ihtiyacınız olduğunu bulacaksınız. Dileğiniz kısa sürede gerçekleşecek. 3 numarada cevap evet ama biraz sıkıntılı süreçlerden geçtikten sonra gerçekleşiyor. Bu istediğiniz her neyse size hediye olarak geliyor. Para da olabilir, aşk da olabilir, bolluk, bereket. Evet, orta kısmı da dağıtalım, böyle kalmasın.
Hedef belirleyin, istediklerinize, dileklerinize kavuşacaksınız ve negatif düşünmekten vazgeçip olumlu düşünmeye başlayın. İstediğinize kavuşacaksınız. Sevgili Başaklar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki fallarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.